Amerika Birleşik Devletleri ve Macar ordusu tarafından Macaristan topraklarında gerçekleştirilen askeri tatbikat, gerçek mermilerin kullanıldığı atış talimleriyle sona erdi. NATO bünyesinde düzenlenen tatbikata iki ülkeden dokuz yüz askerin yanı sıra savaş uçakları, helikopterler ve zırhlı araçlar da katıldı.
Természetesen ennek van egy üzenete mindenfajta gyakorlatnak.
Elbette bütün tatbikatların olduğu gibi bu tatbikatın da bir mesajı var.
Amikor az ukrajnai krízis kirobbant, és Oroszország beavatkozott Ukrajna belügyeiben, és megtörtént az ukrajnai események, ekkor a NATO egy nagy létszámúságú gyakorlatsorozatot rendelt el.
Ukrayna'da kriz başladığında ve Rusya bu ülkenin iç işlerine karıştığında NATO Avrupa'da bir dizi tatbikatlar gerçekleştirme kararı aldı.
Ennek része az Európában állomásozó amerikai erőknek a közös gyakorlata a magyar honvédséggel és a többi nemzettel.
Amerikan ordusu, Macar ordusu ve diğer ülkeler de bu tatbikatlara katıldılar. İki ülke arasındaki ortak tatbikat Macaristan'ın batı bölgesindeki Varpolata'da gerçekleşti. Rusya için mesaj niteliği taşıyan tatbikata Macar generaller komuta etti. Tatbikatı izleyen Euronews muhabirinin izlenimleri ise şu şekilde.
Egy ilyen hadgyakorlatnak nem csak katonai jelentősége van, diplomáciai szempontból is fontos.
Bu tür bir tatbikat sadece askeri açıdan değil, diplomatik açıdan da önemli.
Míg tavaly még arról hallhattunk, hogy magyar üzletembereket utasítottak ki az Egyesült Államokból.
Geçen yıl Macar iş adamlarının Amerika Birleşik Devletleri'ne girişinin yasaklanacağı tartışması hatırlanırsa, bu tatbikat iki ülke arasındaki diplomatik krizin de sona erdiğini gösteriyor.
Ez a hadgyakorlat arra utal, hogy a két ország túllépett a diplomáciai feszültségeken. Asbölt Beatrix, Euronews, Gyulafirátók.